Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilişim Güvenliği Teknolojisi bölümüyle ilgili konuşmak üzere yayınımıza öğretim görevlisi Cansu Canpolat'ı davet ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Doğuş Üniversitesi'nde bu bölüm özelinde sizinle konuşacağız. Bölümü sizden e, tanımak istiyoruz aslında. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir dinleyelim sizi hocam.
Ee, öncelikli olarak şu şekilde e, başlayabilirim. Günümüzde dijitalleşmenin artması ve bilişim sektöründeki gelişmesiyle artık internet ortamındaki bilgi güvenliğinin e, sağlanılması zorunlu bir hal almıştır. Bilişim Güvenliği Teknolojisi programının amacını şu şekilde kısaca özetleyebilirim. İnternet ortamında bulunan, gizli ve herkese açık olan her veriyi her türlü siber saldırıya karşı koruyabilecek nitelikte meslek elemanları yetiştirmektir diye e, kısaca belirtebilirim.
Peki hocam, bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim görecekler?
E, şu şekilde Bilişim Güvenliği Teknolojisi Programı akademisyenleri olarak bizler e, gelişmekte olan e, teknolojilere uygun olarak bir ders yapısı ve ders içeriği e, hazırlıyoruz. Bunları örnek olarak e, temel programlama, bilgisayar donanımı, e, veri, veri tabanı ve veri güvenliği, ağ sistemleri, siber saldırı ve savunma sistemleri, yazılım geliştirme gibi derslerimizin olduğunu söyleyebilirim. Eğitim süremiz iki yıldır. E, mezuniyet şartımız için her öğrencimizin yüz yirmi A K T S ders alması gerekmektedir.
Peki hocam, uygulamanın önem kazandığı bölümlerden peki staj noktasında zorunlu stajı bulunuyor mu öğrencilerin?
Evet, zorunlu stajımız bulunmaktadır. E, program derslerini, yani yüz yirmi A K T S derslerini tamamlayan bütün öğrencilerimiz yaz dönemi süresinde otuz iş günü olmak üzere e, zorunlu stajlarını bilgi güvenliği teknolojileri alanında faaliyet gösteren firmalarda stajlarını yapmaları gerekmektedir.
Peki hocam, mezun olduktan sonra tam olarak hangi ünvanlarda, hangi alanlarda çalışabilecek öğrenciler?
E, şu şekilde bizim programımızda e, sektöre uygun aslında dersler, projeler, eğitimler, e, seminerler ile öğrencilerimizi biraz daha sektör açısından daha nitelikli bir şekilde mezun etmeyi hedefliyoruz. Buradan mezun olan öğrencilerimiz özel veya kamu kuruluşlarında E, bilişim güvenliği uzmanı olarak, bilişim güvenliği teknikeri olarak, sistem güvenliği uzmanı, yine aynı şekilde ağ uzmanı, sistem destek uzmanı gibi çeşitli birçok alanda iş bulma e, hakkına sahip oluyorlar. Aynı zamanda hani sektöre atılmayıp e, ben bölümümü dört yılla fakülteyi tam, e, tamamlamak istiyorum diyen öğrencilerimiz için de yine D G S sınavıyla bilgisayar mühendisliği bölümlerine, yazılım mühendisliği bölümlerine veya bilişim sistemleri mühendisliği gibi birçok yine e, seçeneği var. Birçok bölüme de yine lisans tamamlama seçenekleri de mevcuttur öğrencilerimizin.
Aslında çok geniş yelpazede hocam tercihte bulunabilecekler.
Evet. Evet, bayağı e, geniş bir alanda. Daha hani ben bir kısmını saymadım. Yine aynı şekilde matematik mühendisliği, e, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve bilişim sistemleri mühendisliği üzerine tercihlerini gerçekleştiriyorlar.
Evet hocam, okurken kendilerini geliştirirken aslında daha sonra keşfettikleri ilgi alanlarına göre okullarını sürdürebilirler. Mezun olduktan sonra da kariyer planlarını oluşturabilirler diyebiliriz.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Peki hocam, Doğuş Üniversitesi'nde bu bölüm özelinde konuşacak olursak mezun olduktan sonra öğrenci ne gibi ayrıcalıklarla kariyere atılacak?
Öğrenci ne gibi ayrıcalıklarla kariyer atılacak? Şu şekilde, biz öğrencilerimiz burada aslında teori dersler dışında biraz daha e, uygulamaya yönelik projelerle e, veya seminerlerle, panellerle, söyleşilerle öğrencileri aslında birçok şeyi sektörde karşılarına çıkabilecek birçok şeyi onlara e, okul döneminde, yani bu eğitim süreçlerinde, iki yıllık süreçte onlara birçoğunu vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda farklı yarışmalara e, katılarak yarışmalarda diğer kendi rakiplerine, rakiplerine göre durumlarının ne seviyede olduklarını görmelerini sağlıyoruz. İlk olarak da yine e, kendilerine hani bölüm projeleri dışında, bitirme projeleri, mezuniyet projeleri dışında da her ders için dönem projeleri vererek onların bu bölüm içerisinden ders kapsamında e, geniş yelpazede bilgi kazanımlarını, deneyim kazanımlarını sağlıyoruz. Bu hazırlandığımız yarışmalar olsun veya diğer e, projelerimiz olsun, okulumuzda da yeterli donanım e, imkanına sahip, hani kendi bireysel donanımı konusunda problem yaşayan öğrencilerimiz de yine okulun tüm imkanlarını e, haftanın yedi günü yirmi dört saat şeklinde de lablarını veya işte e, kullanılacak olan malzemeleri, sistemleri de yine istediği şekilde kullanıp çalışmalarını sürdürebiliyor.
Evet, en büyük ayrıcalıklarından biri de hocam sizler gibi akademisyenlerden eğitim alıyor olmaları.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki hocam, bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere öncelikle bütün buradaki öğrencilerime de e, buradan söylemiş olayım. Okulda verilen teori derslerine, uygulama derslerine ek olarak özellikle hani biz e, bölüm içerisinde de aslında Doğuş Üniversitesi'nin genel kapsamında da bu var. Öğrencilerimize çok fazla eğitimler, seminerler, paneller, e, düzenliyoruz, yarışmalara katılmaları için destekliyoruz. Hani bütün öğrencilerin aslında bunu yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Düzenlenen eğitimlere, seminerlere, panellere e, katılıp biraz daha e, sektör üzerinde en azından durumlarını görmelerini sağlayacaklarını, eksik olduğu noktaları tespit ederek e, bu eksikliklerini tamamlayacaklarını düşünüyorum. Onun dışında özellikle güncel gelişmeleri, e, teknolojileri takip ederek bilgilerini güncel tutmalarını, hızla değişen e, bilişim dünyasına tüm hızıyla ayak uydurmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hani sürekli e, yeni teknolojiler ortaya atılıyor, sürekli yeni teknolojiler gelişiyor. Bunları e, takip edebilmek için düzenli olarak, sürekli olarak da öğrencilerimizin de yine aynı şekilde, azimli bir şekilde bu değişen teknolojileri takip etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Aslında e, sosyal becerilerini de geliştirecekler. Hem bölümü okurken e, hem de çevrelerini genişletecekler. Aslında bu gruplara, e, bu etkinliklere dahil olarak bu tür ayrıcalıklar da öğrenci için e, kariyer planını oluştururken çok önemli. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Bölümü sayenizde detaylıca tanımış olduk.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilişim Güvenliği Teknolojisi bölümü hakkında öğretim görevlisi Cansu Canpolat'tan detaylıca bilgi aldık. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Yeni bölümde görüşünceye dek veda ediyoruz. Hoşça kalın.